Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Bazen hayat öyle zorlaşıyor ki insan ne kadar doğru olmaya çalışsa da hayatın karanlık ve zorluklarını kabullenmek ve buna göre yaşamak zorunda kalıyor. Ben Müşkan. Ailem maddi açıdan pek iyi durumda olmadığı için hep zorluk içinde yaşadık. Çocuk sayısı çok olduğundan babamın herkese bakması zordu. Babam da sigara ve içkiye düşkün olduğu için işler pek yolunda gitmiyordu. Evimizin geçimini genelde annem üstlenirdi. Başkalarının çamaşırlarını yıkayıp dikiş dikerek para kazanırdı. Hayat başından beri bana gülen bir yüz göstermedi. Okula başladığımda diğer çocukların farklı bir hayat yaşadığını görüyordum. Aileleriyle okula gelen çocuklar vardı, oysa benim ailem hangi sınıfta olduğumu bile bilmezdi. Çocuk yaşta hayalci birine dönüştüm ve ailemin eksikliklerini büyüttüm. Büyük hedefler kuruyor, çevremi değiştirmek istiyordum ama bu düşünceler beni daha da zorladı. Babam borçlarını ödeyemediği için iki ablamı alacaklıların oğullarıyla evlendirmişti. Bu yüzden benim de aynı kaderi yaşayacağımdan korkuyordum. Anneme öyle bir şey olursa bunu asla kabul etmeyeceğimi söyledim. Daha küçük yaştayken annemin ellerinin çalışmaktan yara bere içinde olduğunu görünce çalışmaya başladım. Babam ise kazandığım parayı bile alırdı. Bir gün babam evde iki büyük kızı daha besleyemeyeceğini söyledi ve bizi zorla evlendirmek için hazırlıklar yaptı. Abi Emir, kardeşime talip olurken aynı gece babam beni de onun kardeşiyle evlendirmek istediğini söyledi. Bu durumu kabullenemiyordum ama babam sözünü geçirdi. Ertesi gün Emir bana gelip konuştu. Görür görmez bana ilgi duyduğunu söyledi ama bu durumu kabul edemezdim. Ona yaşına uygun biriyle evlenmesi gerektiğini söyledim. Buna rağmen aşkın yaşı olmaz dedi ve nikah tarihini belirledi. Artık bu olaydan sonra hayatımda ne bir hedefim, ne okumak isteğim, ne de annemi mutlu etme hayalim kalmıştı. Nikah masasında ablam gibi bir gözüm kan, bir gözüm yaş doluydu. Nikah günü Emir'in oğlu Kaan'ı gördüm. Babasından daha yakışıklıydı ve bana farklı bakıyordu. Bu bakışın sevgi mi yoksa öfke mi olduğunu anlayamıyordum. Her şey o kadar hızlı ilerliyordu ki neye düştüğümü anlamaya fırsatım yoktu. Çeyizimiz olmadığı için nikahtan birkaç gün sonra Emir'in evine gittim. Emir'in mali durumu çok iyiydi ve büyük bir evde oğlu Kaan ile yaşıyordu. Evde sevgi yoktu ama Emir bunu göstermeye çalışıyordu. İlk geceden itibaren bu hayatı kabullenmeye çalıştım. Kaan'la ders çalışmaya başladık. Eğitimime olan sevgimi fark edince bana derslerinde yardımcı oldu ve aramızda bir arkadaşlık oluştu. Emir bunu fark ettiğinde şüphelenmeye başladı ve bir gün Kaan'ın bana aldığı şeylerden dolayı büyük bir kavga çıktı.
Emir beni azarlayıp Kaan'a olan yakınlığıma sert tepki gösterdi. O gece Emir'in öfkesi beni hem korkuttu hem de ondan daha fazla nefret etmeme neden oldu. Kaan, babasının tehditlerinden dolayı benden uzaklaşmaya çalıştı ama ben bunu kabul etmedim. Kaan'la görüşmeye devam ettim ve bir gün beni üniversiteye götürmeyi teklif etti. Ancak zamanla Kaan'ın bana bakışları değişmeye başladı. Bir gece odadan çıkarken üzerimde pijamalarla onu gördüğümde bakışlarından rahatsız oldum. Onun bana bakarken babasıyla evli olmamdan dolayı içten içe üzüldüğünü hissediyordum. Her halükarda Kaan gençti ve benimle aynı yaştaydı. Emir ise benden 20 yıldan fazla büyüktü. Emir'in bakımlı hali bunu göstermese de ben yine de Kaan'a çekildim. Hayatımı değiştirmek ve daha az evde vakit geçirmek için bir dikiş kursuna gitmeyi teklif ettim. Emir başlangıçta direnç gösterse de sonunda kabul etti. Kurs bahanesiyle zaman zaman Kaan ile dışarı çıkıyordum. Bir gün Kaan'la annemin evine gitmeye karar verdim. Ancak babam bunu öğrenir öğrenmez durumu Emir'e iletti. O gün annem benimle konuşup Kaan'dan uzak durmamı, kocama yakınlaşmamı tavsiye etti. Ben ise Kaan'a olan hislerimi kendime itiraf etmekten korkuyordum. Emir bu durumu öğrenince annemin evine geldi ve beni cezalandırmaya çalıştı. Kaan ise buna engel oldu. Bu olay Emir'in öfkesini daha da artırdı ve evi terk etti. Kaan bana destek olmaya çalıştı ve aramızda bir yakınlaşma başladı. Bu yakınlık bizi daha da bağladı. Gizlice Kaan'la ders çalışıyor ve para kazanmak için terzilik yapıyordum. Babam, Emir'e sürekli bizim ilişkimiz hakkında şüphe uyandırmaya çalıştı. Ancak ben ve Kaan birbirimize destek olarak bu durumu göğüsledik. En sonunda Emir'in fiziksel şiddetine maruz kaldığım bir olay sonrası hakkımı yasal yollarla aradım. Kaan ile birlikte her şeyi geride bırakıp kaçmaya karar verdim. Ben ve Kaan hukuken hak kazandık ve birbirimizi severek hayatımızı yeniden kurmaya karar verdik. Kaan, babasıyla hiçbir iyi ilişkisi olmayan ve beni gerçekten seven biriydi. Bu yüzden teklifimi kabul etti ve birlikte başka bir şehre kaçtık. Başlangıçta her şey zor olsa da Kaan eğitimini ve her şeyini geride bırakarak benimle birlikte bu zor hayatı paylaşmaya başladı. Yeni bir şehirde yeni bir hayat kurduk. Tek düşündüğüm şey annemdi ve onun eksikliğini her geçen gün daha çok hissediyordum. Ancak Kaan bana olan sevgisiyle bu eksiklikleri hissettirmedi ve ben de her gün ona daha fazla bağlandım. Birkaç ay sonra hamile kaldığımı öğrendim ve bu haber geçmişteki acıların çoğunu unutmamı sağladı. Kaan bana olan sevgisini her gün daha çok gösterdi. Bir gün tüm geçmişin acılarını geride bırakıp birlikte mutlu bir hayat kurduk.
Kaan, geçmişte bana yapılan haksızlıkları telafi etmek için elimizden geleni yapıyordu. Hatta bizim için bir düğün düzenledi ve en yakın arkadaşlarımı davet ettik. O günden sonra ben ve Kaan birlikte çok mutlu bir hayat sürmeye başladık. Birlikte çalışarak kızımızı büyütmeye başladık. Hayatımda her zaman zorluklar olmuştu ama Kaan ile birlikte olduğumda her şey daha güzel ve anlamlı hale geldi. Geçmişte yaşadıklarım beni güçlü kıldı. Artık Emir ve geçmişin etkisinden kurtulmuş huzurlu bir yaşam sürüyorduk. Bazen hayatın zorluklarına karşı cesurca adım atmak gerektiğini ve sonunda her şeyin daha güzel olacağını fark ettim. Şimdi, yıllar sonra geçmişimi arkada bırakmış, sadece bir kardeşimle iletişim kuruyorum ve Kaan'la birlikte mutlu bir hayat yaşıyoruz. Allah'a şükürler olsun, artık huzur içinde yaşıyoruz. Siz olsanız Emir'e teslim olur muydunuz?
Umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.